Herkese merhaba. Örneğimin adı Güvercin Yuvası. Hemen başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. İpimi öne geçirdim. üç ilmek örmeden sağa aldım. İpimi arkaya geçirdim. Bir ilmek ördüm. Öne geçirdim. üç ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya geçirdim. Bir ilmek ördüm. İpimi öne geçirdim. üç ilmek örmeden sağa geçirdim. İpi arkaya geçirdim. Bir ilmek ördüm. Diğerlerini sıra sonuna geldiği için normal örüyorum. Aynı sistemle iki sıra örmüştüm. Arka sırama geçtim. Arka sıra normal ters örgü. Üçüncü sırama geldim. İlk sıramı örmeden alıyorum. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü ördüm. Üç tane az önce örmeden geçtiğim ilmeğin ortasına, ortasındaki ilmeğe geldim. İki sıra uzatarak geçtiğim ilmekler vardı ya. Onu ortadaki ilmeğe taktım. üç ilmeğin ortasındaki ilmeği alttakilerle birlikte takarak ördüm. İpimi öne geçirdim.
üç ilmek örmeden sağa geçirdim. İpimi arkaya aldım. Altta iki tane uzayan ipimi ortadaki ilmeğe, üç tane ortasındaki ilmeğe taktım. Üçünü birlikte ördüm. İpi öne geçirdim. Örmeden üç tane sağa geçirdim. İpimi arkaya aldım. Alttaki iki taneyi çektirerek ortadakine taktım. Üçünü birlikte ördüm. İpi öne geçirdim. üç tane örmeden sağa geçirdim. Sondaki bir taneyi ördüm. Arka sırayı normal örüyorum. Baştakilere örmeden geçebilirim. Çünkü motifim daha başlamadı. Bir taneyi ördüm. İpimi öne geçirdim. üç taneyi örmeden sağa geçirdim. İpimi arkaya aldım. Bir tane ördüm. İpi öne geçirdim. üç tane örmeden sağa aldım. Arkaya geçirdim. Bir tane ördüm. Öne geldim. üç tane örmeden sağa geçirdim. Bir tane ördüm. Aslında motifim tamamlanmış oldu. Bir sonraki gelişimde üçünü, şu iki taneyi, şu iki taneyi şuna takarak, ortadaki ilmeğe takarak örmüş olacağım. Yani şunun aynısını tekrarlamış olacağım. Motifimiz bu şekilde.